Merhaba arkadaşlar, Bahar Taç Tasarım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tarak toka yapacağız. Bu şekilde gold tonlarda bir çalışma olacak. Gold rengi telimiz ve tarağımız var. Taşlarımız da siyah, bu şekilde 6 numara kristalim var. Ben kristalleri daha önceden telime geçirdim. Şimdi hemen aksesuarın yapımına geçmek istiyorum. Telimizin numarası bu arada 0,40 milimetre. Şimdi telimi uç kısmını kesiyorum, kıvırmıştım. Ve hemen yapmaya başlıyorum. Bakın böyle küçük bir boşluk bırakmamız yeterli olacaktır. Bir 15 santim kadar. Şimdi böyle kıvırdım. Küçük bir dal oluşturacağız ve daha sonra dalımızı da tarağımıza monte edeceğiz. O şekilde tarağın üzerinde bir daha çalışmamıza devam edeceğiz. Şimdi hemen bakıyorum. Birazcık daha ilave edebilirim sanırım. Çok büyük olmasını istemiyorum. Küçük bir aksesuar olacak. Bakın bu şekilde dalımı hazırladım. Şimdi bunu tarağımın üzerine monte etmeye başlıyorum. Bu şekilde aralardan geçirerek bu tarafı oluşturduk. Şimdi diğer tarafa geçmeden önce buraya tekrar dallarımı ilave ederek diğer tarafa doğru ilerlemek istiyorum. Şimdi burada bu şekilde dallar yaparak ilaveler yapacağız. Bakın böyle yerleştiriyorum. Arada tekrar dolayabiliriz telimizi.
Böyle iki tane boncuktan dallar oluşturuyorum. Bakın bu şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi önce bu tarafı tekrardan yapmak istiyorum ki daha sonra bu orta kısmı en son yapacağım. Şimdi ben burada yaptığım dalın aynısını buraya da yapacağım. Videoyu burada durdurayım. Orta kısmı tekrar yapımını göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde iki tarafı da hazırladık. Şimdi burada kalan bir parça telim var. O teli de hemen kesmek istiyorum. Böyle dolayarak dip kısmından kesiyoruz. Ve batmaması için de böyle sıkıştırıyoruz. Evet, şimdi şu orta kısmı dolduralım ve aşağıya yukarıya doğru da birkaç tane dal ilave edebiliriz artık. Böyle dipten çok fazla dalları uzatmadan şöyle kısa kısa boncuklarımızı yerleştirerek ilerliyoruz. Arada yine böyle tarağın arasından telimizi dolayarak ilerliyorum.
Bu kısmı özellikle kesmedim arkadaşlar. Çok uzun sürmeyecek diye hepsini görün istedim ama umarım sıkılmadınız. Şimdi bir tane daha yapınca burayı doldurmuş olacağım. Evet, bu şekilde orta kısmı doldurduk. Şimdi şu üst kısımlara da birkaç tane dal ekleyelim. Tam ortasına geliyorum. Bu orta kısmına ilk etapta buraya bir dal yapıyorum. Çok da fazla uzatmayacağım yukarıya doğru. Bu şekilde yaptım. Şimdi yanlara doğru da yine ilaveler yapacağız. Şu arayı dolduracağız. Şimdi şu kısma o yaptığımız ikili dallardan bir tane ekleyebiliriz. Evet, bu şekilde tamamlanmış oldu bu taraf. Şimdi diğer tarafı da dolduralım. Böyle aradan, tarağın arasından dolayarak gidebiliriz.
Şimdi burası için de bir dal yapıyorum hemen. Aynı şekilde buraya da bir tane daha, iki tane boncuktan şöyle bir dal ilave ediyorum. Bakıyorum yani aksesuarın büyüklüğünü yeterli mi diye. Şu altlara da ilave edebiliriz aslında ama onu da düşünüyorum şu an. Çok fazla değil ama şöyle birkaç tane taş ilave edebiliriz belki buraya da. Böyle aşağıya doğru biraz sarkan bir görüntü oluşturması için. Bakın böyle tek tek yapabiliriz bunu. Böyle aralardan telimizi dolaştırarak birkaç tane daha böyle alt kısımlarına ekledim. Ben çok yoğun ve büyük bir toka olmasını istemediğim için bu şekilde yeterli buluyorum arkadaşlar. Ama siz daha büyük, daha yoğun, daha farklı şekillerini tabii ki yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yeterli buluyorum. Hemen bunu bitirip modelimiz üzerinde de denemesini yapacağım.
Gerekli görürsek daha sonra tekrar ilaveler yapabiliriz. Bakalım nasıl duracak şu an. Mankenin hemen saçında bir denemek istiyorum. Mankenimin bu arada buraya sığdırmam zor olacak ama şöyle yan şekilde koydum. Şöyle bakıyorum. Bence hoş oldu duruşu. Yeterli oldu büyüklüğü de. Normalde bu arka tarafta kullanılacak aslında ama ben şu an büyüklüğünü görmek için böyle yana doğru taktım. Bu şekilde aksesuarımız hazır olmuş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlere de kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.